Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle mod tanıtımı çekiyoruz. Arkamda gördüğünüz gibi hangi modun tanıtımı olduğunu anladınız. Sesim değişik geliyorsa kusura bakmayın. Birazcık rahatsızım bugün. O yüzden hemen şöyle sağ taraftan başlayalım. Bu birinci Spider-Man'imiz. Bu çizgi roman Spider-Man. Şuradaki işte bu çizgi romanlardaki hallerinden. Şöyle yeteneklerini gösterelim. R ile A atıyoruz. Böyle. Şöyle. Hop. Space'e basınca böyle şey yapıyor. Animasyonu yapıyor. Sağ tıka basınca da A doğru çekiliyor. Şöyle. F'si bir dakika dolsun. Hemen göstereceğim. Ve şöyle nasıl yazılırdı? Şuradan bir bakayım. Şuradan yaratık alacaktım. Neredeydi? Ha. Köylü at. Ha. Has. Nerede? Prisoner. Galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. General Zod mu? Bak. Evet. Hop. Şöyle yapalım. Bir dakika. Şunlara özel bir alana kapatmam lazım. Şunu bir öldürelim. Yarım blok da arkadaşlar burası. O yüzden böyle havada duruyor onlar da. Hoppa. Şöyle tek tek çıkartırız. Aa, gerizekalı atladı, aşağı atladı. Şöyle bir daha yapalım. Ha, koyalım. Şimdi böyle kaplıyor. CS Combat güç ekliyor galiba. Şöyle. Şurayı kırık yanlış. Aa, V'si takla. Şöyle bir dakika dolsun, göstereceğim. Uçkuruk tut. Hadi. Heh. Bakın. Şöyle iniş falan yapıyor. G'si yetenek seçiyoruz. Bu daha demin gösterdim işte. Hemen diğerine geçelim. Bu elektrikli şok. Ondan sonra bu neymiş? Bir dakika olsun hemen. Geç lan şöyle. Kanun namına dur.
Bu ne yapıyor? Yapıştırıyor mu? Diyeceğim olmuyor. Neyse tamam, buna geçelim. Şöyle 3 tane daha doğrulalım. Abo, ne yaptı lan o? Bu çok manyak bir şey. Bu alevli, bunlara fazla değinmek istemiyorum. Hemen buraya atlamak istiyorum. X ne oluyor? Ha, tekme oluyor galiba. Bakayım. Evet, tekme atıyoruz. Hop şöyle. X tekme. H. Abi H. Bazı animasyonun olduğu için göremiyoruz. Hemen. Lan. Hadi. Şöyle maskeyi tak çıkar yapsak. Şu aşağıda doluyor bakın. Şu kısmın dolması lazım. Abo, dönerekten atıyor manyağa bak. Lan. Hop. H'ye geçelim. Tamam. Güzel. L. Ha, ileri atılıyor. B'si. Ha, B'si gözlerini kızgınlaştırıyor. Bakın maskesi değişti. Şöyle taksak. Bu böyleydi bu Spider-Man'imiz. Hemen şöyle koyalım. Oğlum şunun gözleri çok kötü durdu, dur ya hadi. Bunu aslında düzelteceğim. Bu Tobey Maguire arkadaşlar. Zaten bilirsiniz. İlk Spider-Man filmindeki Sam Raimi diye geçiyor burada da. Tobey Maguire'ın canlandırdığı Spider-Man. Hemen şöyle. Bunun da R'si aynı. Hop. Lan. Hoppa. Hop. Şöyle. Heh. Bir yandan da şu tırmanma animasyonunu göstereyim. Şöyle. Bu da böyle. Çok güzel ya. Hop. Hoppa. Space'i bırakınca tırmanmayı da bırakıyor. Hop. Şöyle atlayalım. Hop geldik. Şimdi bunda biraz daha az özellik var galiba. Şunları doğralım. F toplattı. C combat yine aynı. Dur bakayım, kayıt bozuldu mu? Ha. Çünkü kaydı açma tuşuna bastığında bazen bozulabiliyor. O yüzden kontrol etmek gerekiyor. Hemen Oy. C'si bu. H'si bu.
Şöyle time set day yapalım. Bu böyleydi. Şimdi bu kostümün simbiyotlaşmış hali, yani simbiyot kostüm. Şöyle göstereyim. Bunda birkaç daha özellik var. R'si aynı. F'si aynı galiba. Evet. C'si aynı. Heh. V'si ne? Allah Allah, niye çalışmadı bu? Sep Shifters mı? Bu çalışmadı. Simbiyot kostümünde bir arıza, bir sıkıntı var galiba. Neyse. Spider-Man oyunundaki PlayStation 4 Marvel Spider-Man oyunu kostümü. Aynı. Sadece F'si değişik galiba. G'sindekiler de aynı. F yoktur. Çakalım bir tane. Lan kaçma. X değişik gibi. X de aynıymış. Ondan sonra X de aynı. H'si de aynı. Her U L'si takla atıyor. Bunu bırakalım. Bu da bakayım hangisi. Bu Homecoming arkadaşlar. Lan. Tom Holland'dan canlandırdığı bu. Şey son yeni Spider-Man var ya, o Iron Man yaptığı kostüm. Zaten görünüşünden gösteriyor kendini, bakın Iron Man yaptığını. Şöyle. Ve bunda yanlış hatırlamıyorsam şöyle bir süzülme olayı. Bak bu çift jump yapabiliyor mesela bak. 1 2 gördünüz. Şöyle. Aa bak bu süzülebiliyor. Bakın kanatlarını açtı. Gördüğünüz gibi. Şöyle süzülelim. The Legends mod arkadaşlar bu arada. G'si aynı herhalde. G'sinde bir değişiklik yok. F'sinde yok. Heh. Bu da Homecoming arkadaşlar. Iron Man zırhı geri aldıktan sonraki hali işte. Şöyle. Aynı yani. Bir farklılık yok. İkisinde aynı.
Bu alternatif Spider-Man'lerden. Future Spider-Man bu. Uf, karizma duruyor lan. Cidden karizma durdu da. Bir dakika. Çok affedersiniz de şunun bir görünüşünü değiştireyim ben, gözünüzü seveyim. Neydi bunun görünüşü ya? B miydi ha? Aa, heh, düzelttim en sonunda. Yani çok kötü durdu. Şimdi Future Spider-Man'i tanıtmaya devam. Future Spider-Man'in de aynı. Sadece H'si mi değişik? Evet. As tövbe estağfurullah, pardon. Uy. Çok iyi lan. Karanlık. Heh. Bu hangisi? SMO Spider-Man bu. Bu da aynı, değil mi? Şöyle. Evet, bu da aynı. Şöyle değişik Spider-Man'leri de göstermeye çalışıyorum. Heh. Bu ne? Bu Marvel Spider-Man. H, G. Aynı yani. Çoğu Spider-Man aynı. Şu yandaki şeyler dolmuyor nedense. Bir sıkıntı var herhalde. Neyse. Bırakalım bunu. Öf. Şu karizmatıya gel. Heh. Spider-Man 2099. A'sı normal. Aha. F'si değişik. F'si değişik. Hop şöyle koyuyoruz. Aa, zehirliyor. Zehirledi bak. Ondan sonra aha. Teleskop Vision. Oh, ne yaptı lan? Aha. Ne bu? Aa. Görünmez olduk. Kendimizi klonunu bıraktık. Yok dur bir dakika dur. Dur ben anlamadım şimdi. Ne yaptık biz demin? Teleskop Vision bu. Bedenimizi orada bıraktık. Ruhumuz mu gitti? Bir dakika anlamadım. Şundan bir kurtul. Şu bir dolsun. Ben tekrardan yapmak istiyorum. İksire bakalım o sıra. Aha. Ne çıkardı? Ha, pençelerini çıkardı büyük ihtimalle. Şöyle göstereyim. Hop, aha. Green Gem. Şöyle atalım. Şunu koyalım gene. Aha. Doldu, ultimiz doldu. Lan. Sürekli şuna basıp duruyorum ha. Heh, şimdi bıraktım. Aha.
Şimdi dur bakayım, buna vursam ne olacak? Şu an dur bir dakika. Biz görünmez olup klonumuzu bırakıyoruz büyük ihtimalle bunu. O, abi çok iyiymiş. Şöyle atılalım. Bu da mı simbiyottu? Evet, bu da. Bu Ultimate Spider-Man simbiyotu da. Bunda da çalışmıyor. Şimdi geldik asıl iki bombaya. Iron Spider-Man. Bu uçabiliyor diye hatırlıyorum, bir dakika. Şöyle Game Mode 0. Uçabiliyor olması lazım bunun. Aha. Dur. Ha yok, süzülüyor bu da. F'si burası ile ayrı. Buraya şurada bir dakika, transform diye bir tuş var. O ne diyor? Armor key J yap. Pis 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 pis. Aha! Ne oldu? Lan? Çok iyi. Dur bir dakika dur. Ne oldu? Ah, çok iyi lan. H'si ne işe yarıyor? Şöyle geri Game Mode 1'e geçelim. Aha. Görünmez olmamızı sağlıyor. C'si dur. Aha. Combat. V'si aynı. G'si. Aha, kollar açıldı. Z'si büyük ihtimalle kolları açıyor. Evet. Dur, B ne yapıyor? B'nin ne yaptığını anlamadım. Kill modu büyük ihtimalle Z. Evet, kill modu. Bu güzelmiş bak, bu Spider-Man'i sevdim. Şimdi bu Infinity War Spider-Man. Infinity War'da verilen kostüm işte. Hemen C'si aynı. Hop. Ne yapalım bir. Uf. Bir dakika bir dakika. Çok güzel. O nano parçacıklar böyle geriye gidiyor, geri geliyor. H'si kill modu. H'si aynı. X aynı. V aynı. C kolları açıyor. Daha fazla vurmamızı sağlıyor. Güzel. Şimdi modu yapımcıları çok iyi düşünmüş. Yani şunu okuyor zaman. Şunu ve nerede? Bunu tam Iron Man şeklinde göstermişler. Şöyle göstereyim size.
Mark 5'i var mesela. Bak. Iron Man'in gözünden de böyle görüyoruz ya dünyayı. Öyle yapmışlar, gördünüz mü? Hoppa. Şöyle koyalım. Videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Size bunu detaylıca anlatmaya çalıştım bu modu. Spider-Man'ler falan. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.